Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde kolay bir şekilde yapabileceğiniz sushi'den bahsedeceğim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Ben hazır olarak yosun aldım. Balık olarak karides kullanacağım ve sebzelerimiz var. Avokadomuz var, havuç, sushi pirincimiz, wasabi tozumuz ve çörek otuyla susam karışımı kullanacağım. Soya sosumuz ve pirinç sirkemiz bulunmakta. Tabii sushimi sarmak için özel bir aparatım var. Bu da paket içerisinde gelmektedir. 2 su bardağı sushi pirincime 2 su bardağı su ekleyerek tencerede 20 dakika bekletiyorum. Ben balık olarak karides kullanacağımı söylemiştim. Yıkıyorum ve sonra karideslerimi haşlayıp süzülmesi için bekletiyorum. Bu şekilde. Ben iç malzeme olarak kullanacağım ürünleri ince ve uzun bir şekilde kesiyorum. 20 dakika dinlenmeye bıraktığım pirincimi önce orta sonra yüksek ateşte pişiriyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 10 dakika daha pişirmeye devam edip altını kapatıp 10 dakika daha dinlendiriyorum. Su bardağıma 3'te 1 oranında pirinç sirkesi koyuyorum. Pirinç sirkemin üzerine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı şeker ekleyip karıştırıyorum. Pirincimi şu anda 10 dakika dinlenmeye bırakacağım ben. Şimdi sushi'min dış görünümünü süslemek amacıyla çörek otu ve susam karışımını ben birazcık kavuracağım. Daha lezzetli olması açısından. Pirincimi cam ya da tahta bir kaba alacağım. İçerisine hazırlamış olduğum sirke sosunu yavaşça döküp güzelce karıştıracağım ve sonrasında dinlenmeye bırakacağım.
Haşlamış olduğum karideslerimi tereyağında kızartacağım şimdi. Bu şekilde ben kullanacağım. Daha lezzetli olur. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi de norimin yapışmaması için mata ben bunu streçimle şu şekilde sardım. Yosunumu alıyorum ve yosunun parlak kısmı altta olacak şekilde yerleştiriyorum. Pirincimi sereceğim ama pirincin yapışkan yapısından dolayı ellerimizi ara ara temiz suyla nemlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bu şekilde ben pirincimi yosunuma yayacağım. Üstte bir parmak boşluk kalması gerekiyor. Sararken rahat sarabilmem için. Pirincimi serdikten sonra sushi'min içinde kullanacağım malzemeleri ince uzun şekilde kesmiştim. Şimdi yerleştiriyorum havuçlarımı, kırmızı biberimi, avokadom vardı ve karidesim var. İç malzemesini zevkinize göre, damak tadınıza göre siz de ayarlayabilirsiniz.
Dikkatli bir şekilde şimdi saracağım. Matın size yakın olan kısmını elinizle kaldırıyorsunuz. Matı yavaşça içerisindeki malzemeleri üzerine gelecek şekilde öne doğru dikkatli bir şekilde yuvarlıyorum. Yuvarlamaya devam ederken bir taraftan da matı kaldırıp parmaklarınızla malzemeleri rolün içerisinde tutmaya çalışacaksınız. Ben sushi'nin yanında wasabi sosu yapacağım. Bir çay kaşığı wasabi, bir çay kaşığı su yeterlidir. Bunları karıştırıp iyice çırpacağım. Katı bir kıvam, yani yoğun bir kıvam alması gerekiyor. Yoğunlaştıkça renginin de koyulaştığını göreceksiniz. Şimdi kesim aşamasına geliyorum. 8 parça çıkacaktır buradan. Rolümü keseceğim bıçağı yapışmaması için her defasında, her kesim aşamasından önce ıslatmam gerekiyor.
Şimdi ben bu şekilde sunum yaptım. Siz de damak zevkinize göre soya sosuna batırıp wasabi ve zencefil turşusu eşliğinde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.